Öfkesi. Bölüm 6. Devamı. Onarılmaya başladı. Bir şeyler anlatsana. Ne bileyim. Hala Seyrox şarkı çıkarıyor mu? Abi öyle bir şey yok ki. Onu da buldum. Ama dondurulmuştu. Oh be. Bu seneki klibini kaçırmadım. Nasıl yani? Sizin de orada da konserler mi oluyor? Evet. Eskiden burası konserlerin ortak. Burada her yıl her yer havalar ısındığı zaman su krallığının Namus ışığı parladığı zaman burada bir gençlik şöleni olur. Her Gorm'un her yerinden gelen Gormitler burada tatil yapıp güzel müzikler dinler. Vay be, sizin orada burası çok efsane bir yer herhalde. Allah'tan şanslıyız ki ben 1000 yıl kaçırmışım. Ama bu yıl kaçırmayacağım. Zaten tatil hak etti bu konu. Bu takım tatil hak etti. Yok Darkanlarla uğraş. Eleslerin parçalarını bir araya getir. Meka eserleri durdur. Onların da biraz tatil ihtiyacı var. Bugün benden onlara izin vereceğim. Sonuçta şövalyenin lideri benim. Vay be, havalıymış. Tyron. Ne oldu çocuklar? Bu yakışıklı kim? Bu mu? Hayır. O Darkan'dan söz ediyorum. Bu Darkan. Hayır. Gölge Gormiti. Kendisi abim olur. Adı Tyron. Çok da yakışıklıymış. Riff, bu biraz sana benzemiş. Ama bir yarası var. Senin de yok. Ben Tyron. Dark Karanlık Gormiti Şövalyesi. Ben de Trek'in kuzeni Barax. Kolok ve maceracıyım. Kristalin onarımı tamamlandı. Şimdi dünyayı kurtarabilir, Gorm'u kurtarmalıyız. Nasıl yani? Burası bir krallık mı? Darkanları gördük her yerde. Hiç slot yok. Bulduğumuz yemekler güzelmiş ha. Karnımı doyurdum. Oradaki koca ziyafet yediğimize inanamıyorum. Benim yiyeceğim hiçbir şey yoktu ki orada. Oğlum bir şeyler tat. Değişik olsun. Bu krallık tatil yeriymiş eskiden. Tamam Baron. Christian artık güç vermesi lazım. Ve Darkanlarla biz savaşırız. Lan, hala gücün vardı değil mi?
Var Tyron. Savaşmaya hazırım. Teslim olun Darkanlar ve geldiğiniz çöplüğe geri dönün. Geri dönmezsek ne olur? Kratos. Seni kemik torbası. Tyron. Nerax'ın oğlu ve son ateş ve ışık melezi Gormiti türü. Seni yeneceğim. Ortaya çık. Gormiti. Karanlık şövalyeler. Karanlığın güç gazabı. Ortaya çık. Pantheon. Roar! Kork benden. Gormiti. Su şövalyeleri. Ortaya suyun sadakati. Ortaya çık. Sayax. Ha. Sayla. Savaş. Beni hiçbir şey yaramaz. Artık ateş ve orman meleziyim. Bizimle savaşacak kadar güçlü değilsin. Çoklu mızrak öfkesi. Gazap suyu. Al bakayım. Şunu al. Ha. Ha. Çık. Ciao. Benim dengim değilsiniz. Kristal vahşet. Alev kristal ateş. Beni hiç kimse durduramaz. Layla daha çok odaklan. Tamam. Evet, bunu yapabilirim. Mühürle anahtarı birleştirelim. Efendilerim beni çağırdı ve görevimi yerine getireceğim. Bu bir Naxos. Bu bir koruyucu donanımı. Su donanımı Hirox. Seni birleştirin. Gazap mızrağı. Akelas. Suyu. Şazesos. Tsunami darbesi artı vurucu lazer ve bombardıman takviyesi ve Tuz Girt Hidra Gidrabı. Geri döneceğim. Onları yendik. Efendim beni istediğiniz zaman çağırabilirsiniz. Evet koruyucu, onu çağırabilirsin. Gittiler. Ne oluyor böyle? Güç çok arttı galiba. Evet. Kristal kendini düzeltiyor. Tüneli buradan çıkmalıyız. Her an burası suyla kaplanabilir. Nasıl yani? Kristalin alt zaten buranın içi su dolacak birazdan. Tamam, hemen Gorma su aracımı çağırıyorum. Hiyat! Hadi gidelim. Çabucak. Son.